Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dersimde
daha iyi bir şekilde odaklanmak istiyorum.
Hatamı azaltmak istiyorum. Silginin çöplerinden bıktım. Ne yapayım? Dersimi çalışırken hayatımdan ne çıkarayım
ve ya da ne değiştireyim diyorsanız,
kurşun kalem hayatınızdan çıkar ya da çok az bir şekilde kullanın. Şimdi kurşun kalemi kullandığınız zaman
ben bunu çok iyi biliyorum.
Yanlış yaparsam silebilirim. Onun için hatamız çoğalıyor. Fakat eğer tükenmez kalemle yazarsam,
bunu da çok iyi biliyorum.
Eğer yanlış yaparsam olmayacak. Ya sayfamı yırtacağım veya da üstüne de bir çizgi atacağım. Olmaz, silemeyeceğim. Ne yapıyor beynimiz? O zaman daha çok odaklanıyor, daha çok güzel bir şekilde dikkatli karar alıyor beynimiz ve hatamızı azaltıyor.